Bildirimlerinizi açarsanız paylaştığımız videolara ilk defa siz ulaşırsınız. İlk izleyenler olursunuz. Şöyle yaptık. Şuradan evin üstüne hop checkpoint'imizi aldık. Şuradan şu. Evet. Bunların üzeri buz arkadaşlar. Bunlar kayar. Oo. Gerçekten çok acayip bir bölüm yapılmış. Şuradan şu kaya. Şuradan şuraya atladık arkadaşlarım. Peki ben buradan nereye gideceğim arkadaşlar? Yani oraya uçabilir miyim? Çok enteresan bir bölüm olmuş arkadaşlar. Acaba oraya uçabilir miyiz? Her taraf lav gördüğünüz üzere. Buradan oraya uçabilir miyiz?